Herkese güzellikler dilerim. Bir gün doğanın, yaratılışın öyküsünde kendi varlığımızı anlam biçeceğiz. Biz aslında kendi anlamımızı, yani var olma sebebimizi, var olmanın gayesini, var olmakla beraber nasıl gelişeceğimizi tam idrak edemediğimiz için tarih boyunca bu sıkıntıları çekiyoruz. İnsan var olduğundan beri doğadaki güzelliklerin anlamını onları ortak paylaşarak nasıl daha güzel bir şekle koyacağının bilgisinde değil. Örnek, bir insan bir yemek bile yaparken onun içine bazı tuz katar, bazen çaya şeker atar. Yani bir bütünlükte güzelleşir. Yani mutlak ihtiyacı olan bir bütünlük. İnsan gelişimi de öyledir. Biz insan türü toplumsal olarak birlikte, birlik olmakla birlikte olarak gelişebiliriz. Bir olmadan insan olarak gelişebilmemiz mümkün değil. İnsan türü için mümkün değil. Onun için insan türü ortak bir bütünlük içinde doğanın, yaşamın paylaşarak, bu güzellikleri paylaşarak bir arada doğayı nasıl güzelleştirebilir, hayatı nasıl güzelleştirebilir, bunun üzerinde düşünerek daha iyi, daha güzel bir yaşamı açığa çıkarabilir. Onun dışında elde ettiği, yönettiği, inşa ettiği tüm sistemler kaostur. Örnek bir gün dünyamızda biraz düşünelim örnek olarak. Örnek olarak bir gün dünyada düşündüğümüz <clears throat> milyonlarca yıldır insan türü ilk çağdan orta çağ, bugün geldiğimiz noktada teknoloji çağı, bu kadar zaman ölçeğini bütün olarak insan bilincine göre hesapladığımızda insan türünün ne kadar eksik, yanlış davranışlar içinde olduğunu hepimiz beraber mantık olarak bunu ispat edebiliriz. Bugün yaşadıklarımızla beraber. Çünkü insan bütün ve bir arada olmasının oluşturan temel öğe ise adalet ve yasalardır. Tıpkı doğanın var olduğu gibi temel yasalar üzerinde kendi varlığı sürdürdüğü gibi insan dediğimiz varlıksa aynı bu bütüncül üzerinde bir ortak bilinç ile güçlenebilir. Yani daha çok göz, daha çok kulak, daha çok bilgi.
Bu tıpkı bugün inşa ettiğimiz Google gibi bütün bilgi ağını orada görebilirsin. Hepsi insan eseri. Yani bu kendinden olan bir şey değil. İnsan bilinci bir arada ortak bir bilince dönüştüğünde tekçi ve daha güçlü bir bilinç açığa çıkar. Ama bunun öğesi, temel dayanağı adaleti olması lazım. Evrensel yasaları inşa etmesi lazım. Şu an inşa ettiğimiz yasalar doğayla uyumlu yasalar değil. Tüm devletler yeryüzünde şu an uyguladıkları yasalar her ne kadar coğrafi konuma göre, yaşama göre, zamana göre daha iyi. Mesela Afrika'da olmak farklı, Türkiye'de, Avrupa'da olmak farklı. Bu koşulları düşündüğümüzde ne olur? Yani iyi deriz buna ama buna iyi diyebiliriz. Burada yaşamak daha iyi diyebiliriz ama evrensel niteliklere birebir uygun bir yaşam diyemeyiz. Çünkü bunun temeli çok önemli. Ben kendi düşüncemle yaşadığım zamanı düşündüğümde geçmiş ve gelecek arasındaki bağları değerlendirdiğimde şu güzel, mükemmel yasanın varlığını görüyorum. Biz insan türü inşa edeceğimiz sistemde, dünyadaki sistem, inşa edeceğimiz sistemde temel yasalar doğayla uyumlu ve insanı paylaşımcı bir yasa. Yani var oldukları üzerinde paylaşarak güçlenen bir sistem. Yani paranın geçmediği, mülkün, bireysel mülkün geçmediği bir sistem. Yani bütün toprakları, suyu ve madenleri ve bütün yeryüzündeki nimetleri, yaşamsal olanakları adil bir şekilde kendi aramızda paylaşarak bir sistemi inşa etmek. Aslında bir komünizm gibi bir sistem değil. Bu sistem temelinde insan değeri ve evrensel niteliklerle uygun olma değeri var. Örnek bir su, bu suyun üzerinde ben hak sahibi olamam. Örnek şu an verelim daha iyi anlamak için. Şu an burada bir su akıyor. Ben bu suyun üzerinde hakimiyetimi kurarak ve bu civarda hiçbir yerde su olmasa bu su benim desem, buradaki insanlar gelip bu suyu içmek zorunda kalacak ve buna karşılık ben de onların zamanından çalmaya çalışacağım. Diyeceğim ki ya işte bu suyu almanız için bana sen günde bir saat çalışman lazım. Burada 100 kişi gelirse 100 saat bana çalışmış olacak. Benim hayat konforum, yani hayat şeklim, ihtiyaçlarım çok mükemmel olacak ama o insanları olmayacak. İnsanların ihtiyaçları üzerinde, hak ettikleri üzerinde insanları sömürmek. Bu evrensel ve yaşamsal olarak yaratıcının var ettiği sistemde aykırıdır. Bu doğal değil ve insani değil. İşte biz şu an dünyamızda kardeşlerim Eğer 8 milyar insan varsa bu 8 milyardan en az 500 milyonu çalışmıyor. Ya da 1 milyarı çalışmıyor, 7 milyarı sömürüyor. Nedeni nedir? Çalışmadan insanları sömürmek. Para hırsı, yani insanların kendi zamanlarını paraya çevirmesi ve para diye bir şey yani yarattığının, yaratıcının yarattıkları üzerine kendisinin hak sahibi olduğunu ve onu para üzerinde insanlara dağıtma sistemi yaratmaları bu insani değil. Bu insanlığı geliştiremez. Çok yavaş bizi geliştiriyor. Yani bir gelişim var, bu bir gerçek ama hızlı bir gelişim yok. Eğer insanlık temel özgürlükleri ve temel yasaları inşa ederse, ihtiyaçlar üzeri ihtiyaçları bir sömürü aracı olarak değil, bir paylaşım aracı olarak görürse daha güçlü bir sistemi inşa etmiş oluruz. Ve paranın zaten bu sistemde yeri yoktur. Çünkü insanlar ihtiyaç duyduklarına birebir ulaşabilecek imkana sahip olur. Mesela örnek bir insan suya ulaşabilirse para vermesine gerek yok. Bir elma ulaşabilirse para vermesine gerek yok. Bir balığa, bir armuta ulaşabilirse para vermesine gerek yok. Bu kendi başına zaten paranın geçmediği bir sistemi inşa etmiş oluruz. Ve insanlığı bu şekilde daha hızlı bir gelişimle ileriye taşımış oluruz. Ve insanlar senede 12 ay değil de her bir insan senede bir 3 ay çalışacak. Ve bu 3 ay yeterli olacak. Dönüşümlü iş üzerinde olacak ve böylelikle insanlar kendi ihtiyaçlarını, teknolojik, diğer ihtiyaçlarını hepsini giderecek ortak bilinç üzerinde ve böylelikle daha güçlü bir sistemi inşa edeceğiz. İnsanlık için mükemmel bir geleceğe hızlı bir şekilde gideceğiz. Bir senede en az, benim düşüncem, bir senede en az 100 sene ileriye gideceğiz. Yapay zekada, teknolojide, bütün alanlarda. İnsanlar hırslı olmaktan da çıkar. Artık insanların maddeye yönelik bir çabası olmayacak. Maneviyata yönelik bir çabası olacak. Bilim, teknoloji, maneviyata daha güzel bir geleceği, daha güzel bir cenneti inşa etmek için gayret edecek. İşte bunun için benim düşüncelerim ekonomik ve insani olarak bakış açım budur. Tabii zor bir bilinç. İnsanın bunu anlayabilmesi için çok zor. Detaylarını anlaması, bu detaylarını mantığa çevirmesi, mantığı da şu anki sahip olduğumuz yasalar üzerinde onu dayandırması, dayanak oluşturması. Üç temel ilkeyle hareket etmesi lazım. Önce davranışı, sonra yasayı, sonra dayanağın yasa olduğunu ve bu dayanağın ne kadar mantıklı, ne kadar insani olduğunu ve insanlık için de ne kadar önemli olduğunun mantığını çözmesi lazım.
İşte bu yaratıcı dediğimiz sistem, bu büyük yaratıcı tarafından inşa edilen sistem, bu şekilde bizi aslında bu animasyonda, bu simülasyonda bizi bu şekilde buraya göndermesinin nedeni kendi geleceğimizi inşa ederek ruhumuzu geliştirmemiz. Böylelikle ne olur? Bana da bir tane. Böylelikle ne olur? Çok güçlü bir gelecek, çok mükemmel bir gelecek, savaşsız, barış, barış dolu, barışa dayalı, özgürlüğe dayalı, insan olmaya dayalı, doğaya, evrene uyum içinde bir insanlık medeniyetini inşa ederiz. Biz bu medeniyeti inşa etmemiz lazım. Bilinç olarak, benim psikolojik olarak şu an gerçekten Almanya'da 2 senem doluyor hemen neredeyse. Şu an hazır değilim. Ama ileriki zamanda bu sorunları çözdükten sonra bunun insanlık için ne kadar önemli olduğunun temel öğelerini ortaya koyacağız. Ve bunun dışında bir de o yaratıcı dediğimiz, yaratıcı ilah dediğimiz ya da işte insanların kendine göre farklı yanlış algıladığı bu sistemi ne olduğunu anlam vereceğiz. Öyle bir gireceğiz ki o sistemin kendisine, yaratıcının kim olduğunu, nasıl bir varlık olduğunu, nasıl hareket ettiğini, bu evreni nasıl yarattığını, bu evrenden sonraki aşamada neyi düşündüğü ve buradaki yaratıcının amacı ne olduğu ve bu yaratıcının bizi var etmesinin nedeni ne olduğu, bizim kendi kimliğimiz ve onun kimliğini birleştirerek çok mükemmel ağlar öreceğiz. Bu aslında ortak bir ruha dönüşmemizdir. Biz ortak ruha dönüşmeden özgür olamayız. Bedenlerimiz ayrı olabilir. Ortak ruhumuz bir tek bilinç olur. Yani yasal davranış olur. Örnek, bir insanın çöp atmaması ile 100 insanın çöp atmaması düşün. 100 insan çöp atmadığı zaman bir davranışa dönüşür. Yani ortak bilinç dediğimiz aslında budur. Davranışlarımızı ve hareketlerimizi, düşüncemizi birleştirerek tek bir ruha, tek bir insana dönüştürmüş gibi hareket edeceğiz. Ayrı insan ama ortak da tek bir insan olacağız. Tek bir sistem olacağız. Böylece yaratıcının var ettiği sisteme de uygun adaylar olacağız. Böylece evrende ve uzayda yaratıcıyla bütünleştireceğiz. Bir gün bu lizyonda daha güzel yerlere varacağız. Ve farkındalığımız geliştikçe yaratıcının ne olduğunu daha iyi, sistemini daha iyi anladığımızda İnsan geleceği üzerinde bilgi çok önemli. Çünkü bilgi bizi açığa çıkarıyor. Yapay zeka ve teknoloji alanında çok ileri gittiğimizde bilgi ve bilincimiz de bilgiden beslendiği için yüksek bir bilinç elde edeceğiz. Ortak o bir bilinç. Yani bütün insanları, iyi insanların tek şekle girdiği bir bilinç. Entegre olduğu bir bilinç. Tıpkı bütün evlerin tek bir trafoya entegre olduğu gibi, bütün telefonların tek bir Google'a entegre olduğu gibi biz de bütün insanlar tek bir bilince entegre olacağız. Yaratıcının bilincine, evrensel yasalara, evrensel yaratılış kurallarına entegre olacağız. Cenneti biz açığa çıkaracağız. Cenneti inşa edeceğiz. Ölümsüzlüğe yelken açacağız. Ölüm üzerinde ölümsüzlüğe manasıyla ve gerçeğiyle bir anlam inşa edeceğiz. Ve böylelikle mükemmel bir evreye ulaşacağız. Herkese güzellikler dilerim. Bugün de bizim geçmiş kayıtlarımız budur. Bu düşünce hepimizin.